Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çok güzel bir şey yapacağız arkadaşlar. Bugün C P S deneyeceğiz. Videoya geçmeden önce toplam yedi yüz T L değerinde dev bir çekiliş düzenliyoruz arkadaşlar. Katılım şartları oldukça basit. Açıklama kısmında çekiliş linkine gidip Ayvali semihwinner Göksel Kırca kanalına abone olmanız yeterli. Neyse, fazla uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk partta karşınızdayız. Bugün sizlerle C P S deneyeceğiz. İlk önce beş C P S gibi bir düşük bir C P S deneyeceğiz. Şöyle zincir kaskımızı alalım, ayrından daha iyidir. Ee, Ender Pearl çıktı, güzel. Ee, şöyle hemen ortamıza doğru hop atalım abicim. Şunu da beşe alalım. Hop, tamam, suya bile gerek kalmadı. Şimdi hızlıca chestleri toplarken tabi, e, şey yapmıyorum. Tıklamıyorum. Geldikleri zaman heriflere yavaş yavaş tıklayacağım. Bakalım nasıl olacak. Ee, çoğu kişi bunu tartışıyor. İşte C P S çok önemli mi? C P S çok önemli mi? Bugün onlardan bahsedeceğim. Yavaş tıklama ve jitter click yapmamaya çalışıyorum. Ee, onu anlamışsınızdır. Şimdi C P S'imizi arttırmadan şöyle bu herifi kesmeyi deneyelim. Şunları da atalım aşağıya çünkü yavaş vuruyoruz bayağı be. Ee, hop yandık da. Tamam, sönelim. Evet, birazcık zorlanıyoruz ama deneyeceğiz bakalım. Şu an çok yavaş tıklamaya çalışıyorum. Hızlı tıklamaya çalışmıyorum kesinlikle. Hani normal click'in de bir hızı var. Onu da yapmıyorum. Sadece yavaş tıklıyorum. Oynamaya çalışıyorum. Olabildiğince. Bak böyle mesela geçmemem lazım C P S'i. Daha demin geçtim, gördüm. Geçmeden oynamam gerekiyor. Lan oğlum, onu kesiyordum ya. Clean'e de gelmezsin. Tamam. Bu da clean'e geliyor. Ee, onu şu şekilde Ender Pearl'ümüzü atalım buraya iki saniye. Regen falan alabilirsek iyi olur. Kanka ne yapıyorsun? Tam yavaş tıklıyoruz da kanka. Oo. Hop. Tam blok da yokmuş envanterimizde. Şöyle buraya da atalım. Hadi bakalım. Ben de Ender Pearl bitmez kardeşim. Bekle, kapışacağız seninle. Bir normal tıklayabilsen zaten kesmiştim şimdiye kadar seni. Tamam, bu kadar basit. Hadi bakalım. O kadar Ender Pearl attın kardeşim. Pardon, ben attım. Ee, o kadar kesmeye yakın oynadı. Ee, çocuk tıklayamıyoruz ama yine de bakalım, bir şeyler deniyoruz. Ee, birazcık oyun bilgisi de önemli bu arada arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Son arkadaş da A F K'ymış sanırsam. Evet. Son arkadaş da A F K'ymış. Ona doğru da gidelim. Bu arada bu pack'leri ve pack klasörümü çok fazla soranlar oluyor arkadaşlar. Onun için ayrı bir video mu çekeyim yoksa her videonun altına yorum olarak e, istediğiniz pack'i yazayım mı? Bunu bana iyi söylerseniz çok sevinirim. Ne haber? Neyse, bu arkadaşımızı da keselim. Çok zorlandım ama beş C P S'i gayet rahat bir şekilde oynayabildik. Tam hiç rahat değildik. Onu da bir söyleyeyim daha doğrusu. <laughs> Hiç rahat değildik ama oynayabildik. Hemen ikinci parta geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci partla karşınızdayım. Şimdi bakalım Ee, deneyeceğiz. on C P S'e kadar çıkabiliriz artık. Yapıp yapıp çekebiliriz abi jitter click'imizi. Bu da sayılır yani. Zaten kuralları da ben koyuyorum. Ama dediğim gibi benim ortası bir click'im var ama onu tıklayabilir miyim? Yani şimdi bir yandan geçmekten çok fazla korkuyorum. Anlamışsınızdır zaten C P S'i geçmemek için. Yani öleceğim zaman refleksen bir jitter yapasım geliyor. Sonra kendimi zor dizginliyorum, yapmıyorum falan. <laughs> Garip garip olaylar yaşanıyor. Şöyle hemen ortamıza geldik. Her şeyimizi koyalım. Ee, bu arada sizin istediğiniz kitlerle falan da oynamayı düşünüyorum. Onları da yazmayı unutmayın bana. İşte abi şu kit var çok O P, abi şu kit çok O P. Dediğim gibi daha bilmiyorum ve öğrenme aşamasındayım Skywars'ı. Sizlerden de, e, destek bekliyorum bu konuda. Şöyle şunu da alalım. Güzel. Çok iyi, çok iyi. Bu, bu arada ortadaki bütün şeyleri alıyorum ben her zaman. Ee, böyle bir şeyim var. Envanter düzenini daha sonra saklıyorum. Bakalım şöyle şunu da atalım. Yayımızı alalım abi. Suyumuz yok. Bu bir tık sıkıntı. Yemeğimiz de yok ya. Neyse tamam. Bakalım fight'a koşalım direkt. Birazcık on C P S'e bir alışayım şurada. Tamam, bu yeterli. on bire çıktı ama yapacak bir şey yok yani o kadar da. Ee, yavaş tıklamaya çalışıyorum. Yine dediğim gibi kendimi dizginleyeceğim. Bir şekilde bu işi halledeceğiz. Yemek falan atsaydın kanka keşke buralara ya. Aa, su var aslında. Tam suyu alalım. Su benim için daha iyi şu anda. Ee, çünkü zaten ateşim var. Yemeğim varmış, tamam, görmedim. Büyük ihtimal kanser oldunuz. Ama bu çok kolay olacak büyük ihtimalle. Dur bakalım gidelim. Çünkü herkes ölmüş. Bir tane Iron Set arkadaş görüyorum şu anda. Onun dışındakiler nerede? Hiçbir fikrim yok. Bakalım. İşte suyu almanın, e, yararları abi burada. Tamam, bu arkadaşı böyle hızlıca düş lan işte. Allah Allah. Dur bakalım kanka, şurada bir gap yiyeyim ben. Aa. Bilmiyor bilmiyor. Tamam, jitter click'imizi yapabiliriz az bir şey. Şu saçma taktiği yapıyorlar yine. Hiç de sevmiyorum şunu yapanları ya. Ama bunun hakkında da bir video yapabilirim isterseniz. Hop. Neredeyim kardeşim? Daha demin bak. Daha demin burada değildim. Şimdi buradayım. Bay bay. Ama artık sen değilsin. Şimdi nerede abi? Son adamcığımız nerede? Umarım bu da A F K değildir. Yok, hareket ediyor bu. Base'inde lütfen Skybase yapmıyor ol. Lütfen bak. Sadece tek bir isteğim var. Base'inde Skybase yapma kardeşim. Bakalım buralarda tabii patlatmışlar. Belediye burayı düzeltir. Son oyuncu buraları düzeltir. Bu arada e, son oyuncu kodu istiyor musunuz daha fazla? E, onu da söyleyin. Ona göre ben bir ayarlatayım. E, ona göre dediğim gibi bir şey ayak uydururuz arkadaşlar. İşte kaç S C istiyorsunuz onları bana bir söyleyin. Abi ne çok A F K varmış ya. Geldim. Merhaba. Yeter artık, yeter. Sizin yüzünüzden yemin ederim sıralama kasıyorum ya. Şu A F K'ları kese kese sıralama <laughs> kasıyorum ya. Neyse ben bir oyun daha girelim. Evet arkadaşlar, yeni partla karşınızdayım. Şimdi abi dizginlemeyi bırakıp kendimizi böyle on dört on beş C P S tıklayabileceğiz abi. Çok heyecanlıyım şu anda. Çünkü kendimi bayağı bir tuttum. Bakalım şimdi herkesi bir yok etmeye çalışalım abi. Şöyle alalım bunları da. E, flash kitimiz de var. Hemen bunu kendimize basalım. Diğer chestlere bile bakmaya değmez şu anda benim için. Hemen hızlıca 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 ortaya gidelim abi. Şunları giy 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 at. Olta var mı? Yok.
Tam birkaç videodur ne güzel olta var mı diyordum, olta çıkıyordu. Olta var mı diyordum, olta çıkıyordu. O tabii ki bu büyüyü kaybettik sanırsam. Ee, şu arkadaşın oltası var. Ona hiç kapışmak istemiyorum. Tamam, şöyle ben hemen ortaya gidip oltamı falan almak istiyorum ilk önce. Çünkü sizleri sona bırakıyorum. Sonda sizleri güzel bir şekilde kesmeye çalışacağız abi. Şöyle kılıcımızı da alalım. Şunu atalım. Yapılımız var. Güzel. Şunu al. Tamam. Temiz. Şöyle bakalım olta çıktı mı? Çıkmadı. Her şeyimiz diamond zaten. Hala oltamız yok. Şuradan bir olta yok mu? Yok galiba. Şöyle neyse, protection olanları takalım. Güzel güzel. Bakalım şimdi yok etmeye çalışacağız. Çok fazla bakalım dedim değil mi ben yine? Videolarda bu arada. Ha, olta güzel. Videolarımda söylediğim sözleri falan edit nereden çıktı ya? Ya videoda, videoda söylediğim sözleri falan yorumlara yazıyorsunuz. Onlar bayağı hoşuma gitti. O mimler yoktu daha önceden. Tamam, şimdi bakalım neredeler abi? Bir tane şurada var. Görüyorum onu. Bir tane neredesin lan? Sonuncular nerede? Heh, bir tane şurada var. Ama hiç kimse ortaya gelip de kapışma şeyinde değil şu anda. Modunda değil. Onu anlamış oldum ben. Geliyorum kanka. Geliyorum, geldim. Gelmekteyim. Sen gel hadi. Düşüreceğim çünkü ben seni biliyorum. Gel. Gel bakalım. Evet, artık kendimi dizginlemiyorum abi. Bay bay. Daha vurmadan bak, daha jitter yapmadan havasıyla herif öldü. Elmas set diyor. Lan dokunamadın ki. Ne alaka elmas set? Şurada da ikili takım var. Onlara da takım mı? <laughs> Survival Games alışkanlıkları. Onlara da hemen bir gidelim abi. Onları da bir kesmeye çalışalım. Şöyle. Boom. Selamun aleyküm kardeşim. Merhaba. Hasancım. Güzel. Onu da kestik. Son adamı da bulalım. Onu da hemen keselim abi. Sonra bir, bir tane daha part girebilirim. Çok kısa olduğunu düşündüm şu anda videonun nedense. Ya da keyif aldım. Ondan da olabilir. Şöyle bunu da alalım envanterimize. Gel bakalım dostum. Ama kaçma be kanka. Neden böyle oyunlar <laughs> geçiyor? Neyse, diğer parta da geçelim. Çok kısa olduğunu düşündüğümden hemen bir tane daha oynayalım. Evet abi, o partın çok kısa olduğunu düşündüğüm için, böyle A F K vesaire olduğu için arkadaşlar ben de yeni bir part çekeyim dedim. Çünkü siz beğenmezsiniz biliyorum. Ee, düzgün bir şekilde içerik üretmeye çalışıyorum artık. Öncekinden daha fazla özenerek vesaire e, çekmeye çalışıyorum. Umarım memnunsunuzdur dediğim gibi tek, tekrar tekrar soruyorum çünkü e, emin değilim hiçbir şeyden arkadaşlar. Yani birazcık daha mükemmeliyetçi olmaya başladım açıkçası her konuda. Kanka be ulan açma chest'i be. Full set oldu çocuk ya. Hiç kapışmaya gelmez şu anda o çocukla. Şöyle bunları alalım. Aslında kapışılır da. Bilmiyorum. Şunu bir halledelim. Güzel olta kullanıyor bu arkadaş ama ölecek. Güzel. Ya etkenleri güzel kullanıyor. Şeyleri falan, suyu vesaire güzel kullanıyor ama bize taş kılıç vardı ve çok vuramadık herife. Bayağı elli vuruş falan vurdum herhalde adamı kesmek için. Şunu da hemen yiyelim abi hızlı bir şekilde. Olaya dahil olalım. Hayırdır beyler, burada olay varmış. Elmas set falan olmuşsunuz kardeş.
Yok mu bize? Lan ölmedim mi? Ha öldü, tam heyecan yaptı. Heyecan yapmasa ölmüyordu bu arada. Şunu da hemen giyelim. Ee, ortaya geldik. Ortanın chestlerini toplamışlar ama bakalım bunlar boştur bence. Güzel. Bunlar alınmamış henüz. Güzel güzel setlerimizi de alalım. Şunu da içelim. Şurada bir full diamond set arkadaşlar. Ona bir selam çakalım mı? Bir tane çakalım bence, hak etti. O bize çakıyor şu anda selamı. Oo. Güzel vuruyor. Bir dakika halletmeye çalışacağım. Tamam devam edelim abi. Daha demin sen bize güzel bir rekt atmıştın. Hadi sıra bizde. Bay bay. <laughs> Aa, Ender Pearl atmış çocuk. Çakal Carlos. Neyse burada güzel setler bırakmışsın bize. E, hemen onları da alalım abi. Ha bir dakika, o Iron mı? Evet demirmiş. Bu daha iyiymiş. Biz adama bir saattir o kılıçla vuruyoruz. Neyse şunu da alalım. Ya hala düzgün bir setimiz yok aslında. Hani pantolondur, odur budur, cart curt hiçbir şeyimiz yok ama deneyelim. Bu adam güzel oynuyor. Onunla bir ke- keselim, kapışalım abi. Gel bakalım buraya, oynayalım seninle de. Abi ne olur bir kapışalım. Bir herkes bir kaçmasın bir benden ya. Lan en kötü setli benim aranızda. En kovalayan da benim ya. Bir saattir peşlerinde dolaşıyorum heriflerin. Bana dönsene kanka. Bana dön. Bir bir şey deneyeceğim. Lan patlata patlata gidiyor çocuk ya. Tamam o aşağı düştü herhalde. Kilim benim de o bu arada. Benim kilim de, benim kilim de. Aga. Deni. Aga çok üzücü oldu. Neyse tamam, güzel bir part oldu arkadaşlar bu da. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Ee, sizler, sizler de bana şunu söyleyin arkadaşlar. Ee, C P S'in sizce P V P'de önemi var mı? Sizlerin de yorumları çok önemli dediğim gibi. Yorumlar kısmında hepiniz söyleyin abi, işte önemli, benim için şu kadar önemli, benim için bu kadar önemli vesaire vesaire. Şu videomuzun bitirme köşemize hemen bir gidelim arkadaşlar. Şurada bak, burada bir arkadaşımız bekliyor zaten. Selamlar. Şöyle hemen videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.